Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlere Livu'da nasıl ajans kurulur bundan bahsedeceğim. Livu'da ajans kurmak için neler yapmanız lazım? Bir ajans Livu'da ne kadar kazanç elde edebilir? Hepsini birlikte değerlendireceğiz. Olabildiğince kısa tutmaya çalışacağım. Siz eğer videoyu yavaş bulursanız, konuşma hızımı yavaş bulursanız zaten YouTube'dan 1.5x, 2x'e getirebilirsiniz. Şimdi Livu'ya baktığımız zaman zaten Livu'yu bildiğinizi farz ederek devam edeceğim. Ama yine de şöyle kısaca söylemek gerekirse Livu birebir görüntülü sohbet uygulamasıdır. Yeni insanlarla tanışmanıza fırsat sağlar ve bunun karşılığında kadınların da ekstra gelir elde etmesini sağlar, ek gelir elde etmesini sağlar. Pandeminin olduğu bir toplumda tabii ki insanlar işlerini kaybetmişken, yeni işlere ihtiyaç duyarken ve iş bulamazken aslında yeni bir iş kapısı açmaktadır Livu. Bu anlamda önemlidir. Peki Livu'da ajans nasıl kurulur ya da Livu'da ajans kurmalı mıyım? Aslında biraz da bu sorunun cevabını aradığınızı biliyorum. Belki de bir sürüncemede kaldınız, ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. Kurulur mu kurulmaz mı karar aşamasındasınız. Ben de size burada olabildiğince objektif davranarak Livu'yu anlatacağım. Şimdi Livu'da şöyle birkaç başlık altını değerlendireceğiz. Öncelikle Livu'da ajans kurmak için kaç tane yayıncıya ihtiyacım var? İlk olarak Livu'da ajans kurmak için 20 tane yayıncıya ihtiyacınız var arkadaşlar. Erkek olmayacağını söylememe gerek yok. Zaten kadınlara hitap eden bir site. O yüzden bu 20 kişinin hazır olması gerekiyor. Burada katı bir kural var. Eğer 20 tane yayıncınız hazır değilse Livu ajans kurmanıza müsaade etmiyor. 10 tane var benim. Benim 5 tane var. Kurayım ne olacak, bulurum zaten ay içerisinde diyemiyorsunuz. 20 kişinin üyeliğini hazır et diyor. Öyle gel diyor. Bu daha önceden ajansı olup katılmak isteyenler için belki sorun olmayabilir. Fakat yeni bir ajans için 20 tane yayıncı az bir rakam değil. Burada bir sorun olarak karşımıza çıkabiliyor. Belki 3 tane bulabildiniz, başlamak istiyorsunuz veya başladıktan sonra çok fazla sayıda yayıncı kaydedeceksinizdir. Ama başlatmak için 20'den aşağısı olmuyor Livu'da. Burada bir handikap olarak karşımıza çıkıyor. Peki tamam, 20'yi bulduk, kurduk diyelim. Şimdi gelelim kazanç kısmına. Sektörün bir kazanç ortalaması var. Yani bu aklınıza gelebilecek bütün uygulamaları göz önüne getirin. İşte Bigo, Mico, Nonolive, işte Uplive, Fancyme, Livu falan filan bir sürü uygulama. Bunlar arasında ortalama baktığımız zaman biz ortalama kazançların %10-15'ler civarında gezdiğini söyleyebiliriz. Yani bir ajans yayıncısının kazancından %15 komisyon alıyordur, almıyordur. Yani ortalama budur. Sektör ortalaması.
Hepsini inceleyebilirsiniz uygulamaların. Şimdi gelelim Livu'nun özelinde. Nasıl gerçekleşiyor bu olay? Bakın şu an görmüş olduğunuz en son ajans kazanç planıdır. Yani 15 Şubat itibariyle, hani videonun 22 Şubat'ta çekildiğini söylersek, evet 15 Şubat'ta başlayan ajans komisyon planı budur. Şimdi Livu bir ajansı iki kategoride değerlendiriyor. Bir, diyor ki kaç tane yayıncısı o hafta ödeme aldı. Birinci kriter bu. Bunu da kendi içinde 3'e ayırmış. 60'tan küçük mü, 60 ve 100 arasında mı, 100'den fazla mı? Yani o hafta 60'tan az mı ödeme alacak yayıncınız var? 60 ile 100 arasında mı yoksa 100'den fazla mı? Buna göre 3 kategori. Bir de 5 ayrı kategoriye ayırıyor burada da uyarı oranı. Uyarı, toplam uyarı sayısı bölü yayıncı ödeme almaya hak kazanmış yayıncı sayısı çarpı 100 olarak bu yüzdeyi bulabiliyoruz. Atıyorum 60-50 tane yayıncım var. 10 tane uyarı almış var. Bu ne demektir? İşte %20 uyarı almış demektir. Uyarı oranım %20'dir. Ve ona göre de beni kategorize ediyor. Baktığım zaman işte nedir? Örneğin yeni başladım ben. 60'tan az yayıncım var. Ödeme almış 60'tan az yayıncım var. Atıyorum 10 tane ödeme alan yayıncım var o hafta. Hak kazanan. Eğer 60'tan küçükse benim alabileceğim kazanç %5'ten başlar, %15'e kadar çıkar. Fakat şunu unutmamak lazım. %15'e kadar çıkar ama %5'ten az uyarı oranına sahipsen çıkar. Ve %5 de gerçekten ufak bir rakam. Sonuçta benim yayıncılarım işi yeni öğreniyorlar. Hata yapabilirler, uyarı alabilirler. O yüzden ben şöyle düşünüyorum ortalama olarak. Yeni başlayan bir ajans Livu'da %5 ile 12 arasında kazanır. %5 %12 arası. Hatta hani biraz daha kötümser yaklaşırsak %5 ve %9 arası da diyebiliriz. Çünkü %15 uyarı oranım olsa %9'a bile düşebilirim. En iyi ihtimalleri düşünürsek her şey süper. Yani her şey süper ne demek? O hafta 100'den fazla yayıncım ödeme almaya hak kazandı demek. Ve hiç kimse uyarı almıyor. Mükemmel yani, her şey yolunda. Bu çok zor, ütopik bir yaklaşım ama oldu ki gerçekleştirdik diyelim. O zaman da %20 kazanıyorum. Yani bir yayıncımın kazancından %20, 100 dolar kazandıysa 20 dolar kazanıyorum diyebiliriz. Şimdi burada Livu'daki önceki kazançlara göre biraz düşüş olduğuyla alakalı bir bilgimiz var. Ve yeni başlayan bir ajans için oranların sektör ortalamasına göre düşük kaldığını görüyoruz. Ha şöyle bir şey de var. Hani yiğidi öldür hakkını yeme demişler.
Bir de tek seferlik bonus var. Bu tek seferlik bonusu ajanslar kendi kazancı olarak görmüyorlar genelde. Çünkü bunları asistan olarak konumlandırdıkları yayıncılarına paylaşıyorlar. Yani diyor ki yayıncıya sen de birini getir diyor. O 20.000 puana ulaştığında 20 dolar kazanıyor ajans. İşte bunu o kişiyle paylaşıyor. Yani asistanla paylaşıyor. Ve ne oluyor? Hem yeni yayıncı kazanmış oluyor hem de asistanına ekstra bir kazanç sağlatmış oluyor. Yayıncı başı 140 lira dediğiniz zaman fena bir rakam değil. Asistan için de değil. Neden? O hafta 10 kişi getirse ve 100 lira verse kişi başı, şimdi 10 çarpı 100 1000 aylık yapar 4000 lira. Sadece bir asistanlıkla 4000 lira kazanma fırsatı var. Haftada 10 kişi getirirse. Tabii bu biraz böyle kartopu efekti denilen şeyle büyüyor. Yani bir yayıncı birini getiriyor arkadaşını, o onun arkadaşını getiriyor derken hani arkadaşlar arası yayılarak böyle sistem gelişebiliyor. Tabii reklamlarla da geliştirmek mümkün. 20.000 puan yaparsa ilk haftasında yayıncı 20 dolar ajans bonus alıyor tek seferlik. Bunu da şöyle yazalım, unutulmasın. Yani ne yapacağız o zaman? Şunu bileceğiz. Livu'da bir ajans %5 ile %15, %20 arasında kazanır. Pardon, yeni eski ayırt etmek için. Yeni bir ajansı %5 ile %9, hadi maksimum %12 kazanır. Ve de 20.000 puan yaparsa yayıncısı buradan da 20 dolar kazanır. Şimdi istediğiniz sistemle karşılaştırın. Livu'da ödemelerin haftalık olması artıdır. Yani aylık ödemeye göre tabii ki haftalık almak herkesi daha çok rahatlatır. Ve bununla beraber yayıncıların daha az desteğe ihtiyaç duyması diğer yayın platformlarına göre yine bir pozitif taraftır. Çünkü öyle senaryolar var ki yani Bigo'dan bahsedelim, Mico'dan bahsedelim. Ajans yayıncısına 1000 liralık hediye atıyor. Yayıncıdan 500 lira para kazanıyor. Şimdi baktığınız zaman iş çok mantıklı, işte ajans, koskoca ajans diye böyle hani ünvanlara sahip oluyoruz. Fakat baktığınız zaman aslında içeride bir dram var. Yani ajans cebinden para harcıyor ve yayıncıdan bunun karşılığını alamıyor. Çünkü yayıncılar da tabii burada biraz Bigo'nun da geliştirmiş olduğu bir ne yazık ki negatif taraf bu. Yani yayıncılar sürekli ajansın maddi desteğine ihtiyaç duyuyor. Halbuki bu platformlar yayıncının, yani ajansın yayıncıya sürekli destek olması gereken platformlar değil. Çünkü destekçi diye bir kavram var zaten. Yani yayıncının kendi destekçisini bulması lazım ama işte dediğim gibi bazı alışkanlıklar, atıyorum yayıncı bunu Bigo'da böyle öğrendiyse başka platforma gitse de ajansından bunu bekliyor ve ajanslar için de bu zaman içerisinde bir zorunluluk haline geliyor. Neyse, uzun lafın kısası, Livu'da böyle bir şeye ihtiyaç yok. Çünkü zaten birebir görüşme yapacak. Ajansına beni ara bana puan kazandır diyecek hali yok herhalde. O yüzden bu da pozitif bir özellik olarak karşımıza çıkıyor. Fakat şu bir gerçek. Ben yeni bir ajans olarak hele ki yayıncı sayım azken ve yayıncılarım işi yeni öğreniyorken, yani çok muazzam puanlar yapamıyorlarken %5 ile %9 arasındaki bir kazanç beni tatmin etmez. Ha şu olur. Gerçekten 100'den fazla ödeme alan yayıncı sayısına ulaşırım ve uyarı oranımı çok düşük tutmayı başarırım ki bu çok zor. Gerçekten zor. Yapabilen varsa saygı duyuyorum. O zaman %20'ye çıkarım ama o zaman da şöyle bir şey var. Ya ister istemez insanlar karşılaştırma yapmak zorunda. Ajanslar karşılaştırma yapmak zorunda. Kimle karşılaştıracak? En yakın rakibiyle karşılaştıracak elbette. Peki Livu'nun en yakın rakibi kim? Fancyme. Şimdi Fancyme'ye baktığınız zaman onu da burada paylaşırım. Fancyme'de %10'la başlayıp bakın %5, %10. Yeni başlayan bir ajans %5 mi kazansın %10 mu? Yani 100 dolarda 10 dolar mı 5 dolar mı? Tabii ki 10 doları kazanmak isterim. Ve %10'la başlayıp burası çok önemli, %36'ya kadar giden bir kazançtan bahsediyoruz. Bakın %10, %20'ye çıkmak oldukça kolay. 500 bin puan istiyor Fancyme ki 100 bin puan yapan 5 yayıncım olsa %20'ye çıkıyorum. Bakın şimdi aradaki farka bakar mısınız? Yani birinin Livu'nun ulaşabileceğim zirve noktası %20 iken Fancyme'nin ikinci basamağı %20, %10, %20, sonra 27, 29, 32, 34, 36'ya kadar çıkabiliyorum. Bakın yine hesap yapacaksak ya 1000 dolar kazanan birinden 360 dolar kazanmak, 1000 dolar kazanan birinden 200 dolar kazanmak. Arada 160 dolar fark var. Sadece bir yayıncıdaki farktan bahsediyorum. Yani çok muazzam bir fark var. Ha diyeceksiniz ki ama Livu'da yayıncılar çok kazanıyor. Peki şimdi şöyle bir değerlendirme yapacak olursak, Fancyme'de kazanmıyorlar mı? Şimdi baktığınız zaman Fancyme'de görüntülü sohbet var. Sesli aramalar yapabiliyorlar. Bununla beraber canlı yayın yapabiliyorlar. Canlı yayın bonusları kazanabiliyorlar. Canlı yayınlardan hediye alabiliyorlar. Mesajlaşmada hediye alabiliyorlar. Örneğin Livu'da hediyenin %70'i Livu'ya gider, %30'u yayıncıya giderken Fancyme'de %50'si Fancyme'ye gidiyor, %50'si yayıncıya gidiyor. Yani aynı puandaki bir hediyeden yayıncı daha fazla kazanıyor. Dediğim gibi canlı yayın yapıyor, bonus alıyor. Günlük görevler yapıyor, bonus alıyor. Kısacası puan toplamak ikisinde de aynı zorlukta ya da kolaylıkta olsa bile ben o zaman zaten tercih edeceğim bellidir. Daha çok yüksek oran alabileceğim sistemi tercih ederim mantık olarak. Ha arada bariz bir fark olursa evet doğru, o zaman yüzdelerden ziyade yayıncımın kolay kazanıp kazanamayacağı benim için önemlidir. Yani şu demek istediğim şu. Yani Fancyme'de bir yayıncı 1000 dolar kazanabiliyorken Pardon, Livu'da 1000 dolar kazanabiliyorken FancyMe'de 100 dolar kazanabiliyorsa o zaman haklısınız. Yüzde önemli değildir. Derim ki benim yayıncım zaten çok kazanıyor. Ben %10 bile kazansam ondan yüksek kazandıkları için bu benim için yüksek bir komisyon olur. Ama iki yayıncı da aynı parayı kazanabiliyorsa iki ayrı platformda, yani FancyMe'de de 1000 dolar, Livu'da da 1000 dolar kazanabiliyorsa tercih etmem gereken çok bariz. %10 mu almayı tercih ederim? %36'ya kadar çıkabileceğim bir sistem mi tercih ederim? Bakın arada çok büyük bir fark var. Yani %12 almak var. Düşünün %12 alıyorsunuz Livu'da. Bu işte nedir? 1000 dolar da 120 dolardır. FancyMe'de atıyorum %27 alıyorsunuz. 270 dolar alıyorsunuz. Arada %100'lük %100'den fazla bir fark var. Şimdi hal böyle olunca hani diyeceksiniz ki bu video Livu'da ajans nasıl kurulur videosuydu. FancyMe'ye nasıl geldik? Şimdi ben zaten videoların amacı bir karşılaştırma sunmak. Yani körü körüne bir sistemi seçip orada bir ay burada dolanın, diğer ay başka sisteme geçin, öteki ay başka sisteme geçin değil. Bir sistemde sabit kalın ve bu sistemde başarılı olana kadar devam edin ve zaten başarılı olduktan sonra, yani yüksek kazançlara ulaştıktan sonra bir şekilde bunu sabit tutmak ve bunu arttırmak için yine koşturmaya devam edeceksiniz. Ama önemli olan Türkiye şartlarında iyi kazançlara ulaşmak. Temel gayemiz bu. Ve bunu da tabii ki bunu her sistemde yapabilirsiniz. Şimdi itiraf etmek gerekirse, hani dürüst olalım. Bunu Gazulive'da da yaparsınız. Ama Gazulive'da 3 kat efor sarf etmeniz gerekirken ve kurduğunuz düzen bir anda yıkılabilirken bunu FancyMe'de sadece X efor kadar, yani normal bir düzenli bir eforla bunu sağlayabilirsiniz. Demek istediğim şey, diğer platformda 4 kat efor sarf etmeniz gerekirken burada normal bir eforla, hani çok tempolu olmasa bile iyi bir çalışmayla zaten çok daha fazlasını kazanabiliyorsunuz. Şimdi daha fazlasını kazanmak varken kimse düşük kazanca gitmez. Eğer siz de FancyMe'de ajans kurmak isterseniz veya ajans kuruluşuyla alakalı detaylı bilgi almak isterseniz videonun açıklama kısmına numaramı yazıyorum. Aynı zamanda web sitemizden de detaylı bilgi alabilirsiniz. Ajanslarımız için, özellikle yeni ajanslarımız için çeşitli ekstralar sunmak istiyoruz. Yani bu nedir? Web sitesi desteği, sosyal medya içerik desteği gibi sizlerin işinizi büyütebilmeniz için bazı araçlar sağlamak istiyoruz. Bunları ücretsiz bir şekilde yapıyoruz. Dediğim gibi siz de eğer FancyMe'de iş kurmak isterseniz bana ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere, kendinize çok iyi bakın.